Beşiktaş ağır favori. Yani mesela bir oran verecek olursak mesela %89'luk bir favori oranı verebiliriz.
Peki Galatasaray kazanırsa lig yeniden başlar mı?
Başlar.
Galatasaray Beşiktaş'ı yener, Denizli'ye fark atar, Malatya'ya da fark atar diyorum ve Galatasaray'ı şampiyon olarak bitiriyorum. Tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Tekrar bir son düdük programı ve 40. hafta.
Bugün programımızda 40. hafta önce Galatasaray Beşiktaş'ı sonra da Fener'in maçını değerlendireceğiz ve sonra da şampiyonluk oranlarını konuşacağız. O zaman ilk sorumuzla başlayalım.
Aynen, önce derbiyi bir güzel değerlendirelim.
Beşiktaş bu derbiye maçı kazanmayı kafaya koyarak çıkmamış. Tüm maçta bunu hem takım halinde hem de bireysel performanslarda gördük. Zaten sakatlıklarla moraller bozuktu diye düşünüyorum. Çok şok, iğrenç performanslar da gördük. Ama Galatasaray kesinlikle hak etti bunu diyebilirim. Cüneyt Çakır, yani fiyasko bir yönetim diyemeyeceğim. Ama sonuca direkt katkısı olan çok büyük hataları yok. Benim değerlendirmem bu.
Teşekkürler. Çok kısa belki Yiğit'le Alvin de söyler. Hepimiz bir bu kısmı yorumlayalım.
Maçta şunu gördük. Bir kere ben Hakan'ın dediğinden biraz farklı düşünüyorum. Yani belki Hakan mental kısmından bahsetti galibiyetin ama Beşiktaş maçı kazanmak için oynadı. Zaten Sergen Yalçın'ın maç öncesi açıklamalarında da bunu görebilirsiniz. Yani Beşiktaş'ın çünkü bu kazanmak dışında pek bir planı olduğunu söyleyemeyiz. Yani geride bekleme gibi bir plan oluşturacak bir kadroya sahip değil. Ya da daha kontrol oyunu tarzı bir oyunla oynayamaz Beşiktaş. Bu yüzden yine galibiyete oynadığı bir maç oldu. Sakatlıklar çok etkiledi tabii ki. İşte Gökhan Töre sahte 9 oynadı ama orta sahaya hiçbir katkısı olmadı. Onu gördük maç içinde. Fatih Terim'den de bu arada bahsetmek lazım. Benim hiç beklemediğim bir 11'de beklediğim bir planla çıktı. Yani Falcao gibi oyuncularla mesela önde basmayı başardı. Yani oyuncuları buna ikna edebilmiş. Reaktif bir oyun oynadı geçen hafta da söylediğimiz gibi. O yüzden Galatasaray'ı tebrik etmek lazım. Yani gayet iyi bir planla Beşiktaş'ın ana planını bozarak kazandılar.
Aynen. Ben de o konuda çok kısa bir şey söyleyebilirim belki. Yiğit'in söylediği çok doğru. Hiçbirimiz aslında böyle bir 11'i beklemiyorduk maç için. Çünkü hani Fatih'in kaç haftadır Halil'i, Kerem'i oynatmayı sevdiğini, gençlerle oynamayı sevdiğini biliyorduk ama derbi için de biraz kuşkularımız vardı bu oyuncular olabilir mi diye. Ve Fatih Terim farklı bir şey denedi.
Babel'i ve Falcao'yu sürdü başta ilk 11'de ve biz bunu çok beklemiyorduk aslında. Çünkü biraz geçen hafta da belirttiğim gibi el freni gibi oyuncular olarak nitelendirebildiğimiz kişiler bunlar ve bunların öne çıkması maçta beklenmeyecek bir olaydı ve erken bir golle, biraz offside mı değil mi onun da tartışıldığı bir golle öne geçmemiz aslında orada biraz Beşiktaş'ın moralini başta bozdu. Çünkü ilk 10 dakika bakarsanız maçta çok fazla taktik faul yaparak biz oyunu durdurmaya ve oyunu yavaşlatmaya çalıştık ilk 10-15 dakika. Ve tam Beşiktaş hatta offside'dan golü atmıştı ve çok atak yaptığı zamanlardı Beşiktaş'ın en başlarda ve biz o arada kesmeyi başardık. O şekilde
Tempo da düştü o sırada.
aynen tempo da düştü ve ondan sonra bastırdık. Tabii Beşiktaş yine bir yakaladı 30. dakikaya doğru bizi. Ama sonrasında tekrar Galatasaray'ın daha üstün hale geldiği maç içinde görülebiliyor. Lemi belki sen de çok...
Abi çok çok kısa bir şey ekleyeyim şu kadroyla ilgili. Bak dün Mehmet Demirkol şunu söyledi bak. Galatasaray anları oynamak için çıkmış dedi. Çok doğru. Yani Falcao, işte Onyekuru, Babel gibi oyuncular hep o anları yakalayan oyuncular. Yani bu maçta özellikle ve anları da yakaladılar temponun düşmesiyle beraber.
Aynen.
Ben de hemen çok kısa bir şey söyleyeyim. Açıkçası yani Beşiktaş'ın eksikleri olmasaydı hala o maçı kazanabileceğini düşünüyordum. Ama o kadar eksik yüzünden ve hani oyun planının az dağılması yüzünden hani Beşiktaş'ın böyle bir sonuçla ayrıldığına inanıyorum ve yani Galatasaray'da açıkçası iyi oynadı diyebilirim. Hani kötü bir oynayışını görmedim açıkçası.
Aynen.
Bu arada hep ne diyoruz abi? Beşiktaş orta sahasıyla kazanıyor hep değil mi? Atiba, Josef işte hem hücum hem savunmaya inanılmaz bir katkı. Ama bu maçta Beşiktaş'ın orta sahaya hiç hakim olamadığını gördük. Tek yani orta sahadaki tek iyi oyuncu Atiba'ydı yani. Bunu kesinlikle söyleyebiliriz.
Aynen ve orta sahaya geçmeleri de çok zorlaştı dediğin gibi ve Taylan ve Gedson'un da direkt Ghezzal'ı tutması oyun içinde ve Ghezzal'ın peşini bırakmaması aslında Beşiktaş'a ofansif anlamda pek bir opsiyon yaratmamış oldu.
Yalnız Josef çok iyi oynadı ya.
Abi Ghezzal zaman zaman karşısında 2-3 oyuncuyu buldu ya.
Aynen.
Yalnız Josef çok iyi oynadı ya. Josef bayağı iyi performans gösterdi yani onun hakkını yemeyelim.
Ya şeyi bulamadık. Hücumdaki katkısını bulamadık Josef'in. Bizim için tek sıkıntısı oydu yani. Bana sorarsan.
Hücum yani aynen. Ama çok kritik müdahaleleri var. 4-5 tane. Yani 5 kişilik 10 kişilik oynadı.
Aynen. Josef'in kestiği topları hatırlıyorum ben de. O anlamda Josef'in defansif anlamda iyi şeyler yaptığını söyleyebiliriz aynen. O zaman
O zaman Eren, ben sana direkt hani önce bunu sana yöneltmek istiyorum. Beşiktaş'ın eksikleri olmasaydı hani Aboubakar falan oynasaydı sence yine bu skorla ayrılabilir miydiniz yoksa yener miydiniz? Yani yenilir miydiniz yine?
Bir saniye. Şurada aynen. Şöyle söyleyebilirim aslında. Aboubakar ve N'Koudou çok önemli oyuncular Beşiktaş için ve ofansif anlamda aslında Beşiktaş'ın hızını getiren oyuncular bunlar. Beşiktaş'ı çok hızlı yapan, Beşiktaş'ın ileride basmasını sağlayan, Beşiktaş'ın hem aklı hem dengesi hem hücum için en önemli opsiyonları olan Aboubakar özellikle ve Larin'le oynadığı zaman nasıl tehlikeli silahlar olduğunu biliyoruz hepimiz. Çok iyi oynuyorlar beraber ve N'Koudou'yu da son maçlardaki artan performansını görmüştük. O yüzden Beşiktaş'ın bu maçtaki bir eksiği aslında hızlarıydı. Yani çok hızlı oynayamadı Beşiktaş. Aslında Beşiktaş akan oyunda hızlı bir oyun tercih ediyor. Kanatlardan bindirmeler yapıyorlar, topu buluşturuyorlar, ileri çıkıyorlar kontralarla ama bu maçta pek bir kontra göremedik. Veya Beşiktaş'ın sadece Rozier kanadında ortalar yaparak bir şeyler denediği bir maçı gördük. Ondan dolayı bu oyuncuların çok büyük eksikliğini hissetti bence Beşiktaş.
Peki Hakan sen ne diyorsun bu konuya?
Ya aslında kapatılamayacak eksikler değildi diye düşünüyorum. Ama çok beklenmeyen adamların çok kötü performansları bizi bitirdi. Ljajic hiç ortalıkta yoktu. Ondan sonra Gökhan Töre çok etkisiz. Rozier çok etkisiz. Ghezzal çok etkisiz. Hepsi çok etkisiz kaldı. Yani o yüzden bilmiyorum. Bizimkilerin mentalitesinde o şey yoktu yani. O hırs yoktu diye düşünüyorum. Yoksa kapatılırdı bu eksikler.
Yani tartışılabilir bence. Hani sonuçta bir tarafta
Abi şöyle ben çok kısa şey ekleyeyim. Söyle söylesem.
tam ekle. İşte ya sonuçta hani eksikler kapatılabilir tabii ki de yani atıyorum Fenerbahçe'nin kadrosunda 30 kişi varken Beşiktaş'ın kadrosunda o kadar yeterli bir oyuncu sayısı olmadığı için hani o eksikleri kapatması kolay bir durum değil yani Beşiktaş için bence.
Beşiktaş'ta hem nicelik hem nitelik eksikliği var kadroda. Yani mesela dar kadrosu Beşiktaş'ın, biz sezon başında da bunu hep söylüyorduk. Beşiktaş'ın çok dar bir kadrosu var. Üst düzeyde çok sınırlı sayıda oyuncuları var diyorduk. Ve sonunda bu dar kadrosu Beşiktaş'ı vurdu yani. Sezon başından beri beklediğimiz şeyler. Bu son 5-6 haftadır Beşiktaş'a sıkıntı yaratıyor. Onu da gördük yani. Gökhan Töre bu sefer mesela hiç katkı veremedi dediğimiz gibi. Çünkü sahte 9 oynuyor ve orta sahaya katkı vermesi lazım. O yok. Yani dar kadrosu cidden Beşiktaş'a sıkıntı yarattı artık.
Yiğit, sana çok kısa bir şey daha sormak istiyorum o zaman. Bu konu hakkında maç, derbi yorumlamak anlamında. Sence bu gol atan oyuncular nasıl fark yarattı maçta? Babel, Falcao, Arda. Hangi özellikleri, yani mesela Babel'in ben gol atacağını çok beklemiyordum. Yani çünkü çok hızlı bir oyuncu değil ve kendini tam performansını hiçbir zaman gösteremiyor. Aynı şekilde Falcao'da çok maç eksikleri var. Arda Turan hep daha yaşlı oyunculardan geldi goller. Biraz tecrübe mi bu derbide önemli oldu? Onu sormak istiyorum.
Evet abi, güzel bir nokta değindin. Az önce de söyledik. Galatasaray anları oynamayı tercih etti. Bu yüzden bu oyuncuların tecrübeleri tabii ki anları oynamakta önemli rol oynuyor. Yani şu, mesela Babel bir pozisyon buldu. Atar mı atamaz mı? Halil'den daha iyi atar. Falcao bir top geldi, tekte vurdu. Atabilir yani. Yüksek bir yüzdeyle de bitirebilir. Yüksek kalitesiyle. O yüzden dediğin gibi tecrübeleri ve kaliteleri biraz. Yani her ne kadar çok formda olmaları, yani formda olduklarını kesinlikle söyleyemeyiz ama o anları buldular, anları bitirdiler. Dediğin gibi tecrübe tamam.
Falcao penaltıdan attı ya. Falcao'nun gol penaltı.
Ya öyle tabii de yani biz hani burada Fatih Terim'in taktiğiyle birlikte düşündüğün zaman bunları söyleyebiliyoruz.
Sen ne demek istedin, değil mi? Top gelse atar hani. O anlamda demek istedim. Değil mi?
Evet, yani pozisyonu bulduğun zaman çünkü çok fazla pozisyon bulamayabilirsin Beşiktaş'a karşı.
Hakan en başta cevaplamıştı. O zaman ben bu soruyu Eren sana yöneltmek istiyorum. Sence Cüneyt Çakır skora doğrudan etki sağladı mı yoksa hani çok etkisi olmadı mı skora?
Cüneyt Çakır'ın aslında Eyyam'ın kitabını yazdığını biliyoruz. Cüneyt Çakır öyle bir adam. Yani bir pozisyonda penaltı verirse o penaltı olmasa bile, olmadığını bilse bile başka bir pozisyonda orayı kurtarmak için oraya da penaltı verir ve dengeyi sağlar. Yani aslında Eyyam'ın kitabını bu yüzden yazıyor diyoruz. Mesela bana kalırsa ben ilk baktığımda birinci pozisyona penaltı demedim Beşiktaş'ın penaltısına. Penaltı değildi bence. Ve VAR'dan uyarı geldi. Ama sonra baktım gerçekten belki bir ayakta temas olabilir. Evet. O ayakta temas varsa o zaman penaltı olabilir. Ama Cüneyt burada bunu düşünmedi. Cüneyt burada ben görmedim dedi. O anda da o panikten dolayı bilemedi ne yapacağını ve VAR'a gidince de boşuna VAR'a gitmeyeyim vereyim penaltıyı dedi. Sonrasında aslında hiç yine penaltı bence olmayan bir pozisyonda aslında Falcao'nun kambura yatması sonucunda orada Atiba üstüne atlamış gibi gözüküyor. Ve hemen tak diye penaltı çalıyor. Yani o bana çok hemen o pozisyonu hatırlattı ve dedim yani Cüneyt bunları düşünerek veriyor ve bence bu konuda etkisi oldu biraz maça belki.
Ama mantıken penaltıları da çıkardığın zaman skora bakınca yine 2-0 oluyor aslında.
Ben kısa bir şey diyeyim.
Hani yani yine çok bir etkisi olmamış oluyor aslında.
Aynen.
Ama şöyle bir şey var. Pardon. Kısa hemen bir şey söyleyeceğim.
Beşiktaş'ın penaltısı %100 penaltı. Yani orada kesin bir temas var. Ama o Galatasaray'ın aldığı penaltı yani bence penaltı ama o tarz pozisyonlar her derbide 30 tane olan pozisyonlar ve hiç ben buna penaltı verildiğini görmemiştim. Ama bence yani penaltı mı penaltı ama verilmiyordu.
Bu arada Galatasaray'ın penaltısını Falcao aldı değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Evet. Aynen.
Değil mi? Bak yine bir tecrübeyle aldığını görüyorsun. Bak Atiba ile pozisyonuna bakın. Birbirlerine oradan bir sarılma durumlar var değil mi? Ama Atiba diyorum.
Evet.
Falcao hiç hareket etmiyor ve Atiba'nın üstüne gelmesini sağlıyor. Yine bir tecrübe alınmış penaltıdan söz edebiliriz. Burada çok kısa da şey söyleyeyim. Bence ikisi de böyle biraz yorum penaltıları bence biraz.
Aynen.
Yani böyle çok çok net ya da hiç penaltı değil bu kardeşim falan diyebileceğimiz bir şey değil bence.
İyi pozisyon.
O yüzden skandal kararlar değil bana sorarsan.
Aynen ben.
Bir tane golümüzden önce bizim topa çıktı dedi. Topu size verdi. Orada çıkmamıştı. Bir o yanlış hatırladım.
O pozisyondan bahsediyorum.
Bir de birkaç tane.
Evet.
Hı, tamam.
Doğru.
Aynen. Yani o pozisyon biraz cidden dikkat edilmesi gereken pozisyon ve yan hakemin öyle bir noktayı görememesi de biraz ilginç oldu yani. Evet. O konu.
Abi asıl görmeyip vermesi. Hani orada görme ihtimali çok düşük çünkü.
Evet.
Yani.
Aynen. O zaman Cüneyt'i geçelim yavaştan. Cücü böyle.
Tamam, o zaman ben başka bir soruyla daha devam etmek istiyorum. Galatasaray'ın bu hani yedek kulübesindeki Beşiktaş'tan fazla olan oyuncular hani skora bir katkısı oldu mu ya da o yedek kulübesine güvenerek mi acaba Falcao'yu falan öne sürdü de sonradan birini sokacağını düşündü? Hani bunlar seçenek olarak Fatih Terim'in önündeydi sonuçta. Etkisi oldu mu sizce? Biriniz cevaplayabilir, fark etmez.
Ya olabilir. Olabilir tabii. Yani sonuçta Galatasaray'ın Beşiktaş'a kıyasla kesinlikle geniş bir kadrosu var. O yüzden işte Muhammed gibi oyuncuları sokabileceğini düşünmüştür mutlaka.
Anaconda.
Ama dediğimiz gibi ana planı farklıydı Fatih Terim. Yani Onyekuru gibi oyunculara, Falcao gibi oyunculara, Babel gibi oyunculara güvenerek çıktı. O yüzden etkisi vardır tabii ki 11 tercihinde kesinlikle. Ama bu ana planında çok bilerek hani buradan bağımsız olarak da kurduğunu düşünüyorum
Yiğit peki sana sormuşken çok kısa bunu da ilave edeyim. Bu pozisyon hakkında ne düşünüyorsun? Şu an önümüzdeki pozisyon.
ben. Yani abi oluyor böyle şeyler. Ya, Çok anlam veremiyoruz tabii ama hani ya pek diyecek bir şeyim yok benim bununla ilgili ya. Yani açık ve net söyleyeyim. Siz yorumlayın bunu.
Bunu kim kazanır peki? Bu kavgayı sence devam etseydi?
Hı?
Bu dövüşü kim kazanırdı devam etseydi sence?
Vida tabii ya. Yani Vida'ya baktığın zaman sağlam adam yani. <laughs> Herifin Dünya Kupası'nda kafası yarılıp sonra oynamaya devam etmemiş miydi bu adam?
Hakan sen. Aynen.
Dayı indiremezler öyle kolay.
<chuckles> Güzel. Tamam. Son olarak iki şeye daha değinmek istiyoruz. Babel'in eski takımına gol attıktan sonra VAR'dan gelen haber üzerine böyle sevinmesi ve futbolcuların üstüne atlaması hakkında Hakan ne düşünüyor? Onu çok kısa sormak istiyorum.
Ama Babel'in zaten tavırları maçın başından beri bir dikkati çeker vaziyetteydi yani. Herif Galatasaray'da bir yıldır oynamadığı topu oynadı. Bir yıldır koşmadığı kadar koştu. Ben böyle bir hırçın oynayış görmemiştim yani. Tüm toplara atak etti. Arkadan geldi vurdu birilerine. Kalktı, kavga etti, laf attı. Sonra gitti birine daha vurdu falan. Yani bir kinlenmiş yani herhalde. Kendi kendine bir şey aslında. Böyle oynamış yani ama pek anlam vermedim. Tabii ki de hoş bir hareket değil yani benim gözümde.
Abi da bak çok kısa bir şey söyleyeyim. Bir yıldır oynamadığı topu oynadı dedi ya. Fatih Terim'i burada tebrik etmemiz lazım. Adam Falcao'yu, Onyekuru'yu, Babel'i şey yapmış yani. İkna etmiş bu oyuna. Özellikle Falcao ve Babel'i önde basmaya ikna etmek zor bir zanaat yani.
Evet. Aynen.
Ya
Tabii sezonun en önemli maçı bu tabii. Onu da eklemek lazım yani. Hani çok büyük etkisi var bunun.
ben bu Babel'in sevinişi hakkında şunu demek istiyorum. Ya aynısı Fener maçında da olduğunu zaten Fener partında konuşacağız da hani eski oyuncuların, eski takımların sevinmesi bence garip bir olay değil ama aşırıya kaçtıkları zaman saygısızlık çerçevesine giriyor ve hani o takıma artık hakaret etmekle aynı şey gibi oluyor. Yani o yüzden böyle çok da şımarmamak lazım bence yani bu tarz şeylerde.
Yani şey değil, golden sonra sevinmesi de değil de birkaç tane pozisyon zaten sarı kart aldığı pozisyonda da falan çok saçma yerlerde hiç olmadık yerlerde geliyor arkadan bacağı falan kayma tekmeler falan o tarz hareketleri yanlıştı. Tabii ama ne anlatacaksın ya?
Aynen. Ekmeğini yiyorsun, para kazanıyorsun, oradan arkadaşlıklar kuruyorsun, sonra öyle seviniyorsun.
Sen ne biçim adamsın baba?
<chuckles>
Sevinsin oğlum, sevinmesinde bir şey yok ya.
O zaman ben Hakan'a son bir soru sormak istiyorum. Sence bu Beşiktaş'ın mağlubiyeti şampiyonluk yolunda bir engel olabilir mi yoksa hani Beşiktaş hala %100 şampiyon diye devam mı ediyorsun düşünmeye?
Bir beraberliğe bakıyor değil mi şimdi? Bir kere beraber olursak döner sonra.
Yani Beşiktaş'ın şu an 4 puan alması gerekiyor şampiyon olması için.
Biri beraber.
Önümüzde 2 maç var. Yani bir galibiyet bir beraberlik minimum alması gerekiyor.
Yani zora girdi tabii ki. Ama imkansız. Yani şu anda hala favori Beşiktaş. Lider Beşiktaş, favori Beşiktaş.
Daha önce Türk Ligi'nde böyle vakalar yaşandı. Hani son haftada kaç tane şampiyonluklar gitti. <chuckles> Bir Fenerli olarak bunu hani artık gülerek söylüyorum yani değiştiremiyoruz bu düşünceyi de.
Bir de şimdi Galatasaray'la 6 averaj farkımız var.
<chuckles>
Tabii ikili averaj eşit olduğu için toplam averaja bakılıyor. Onda da Galatasaray'dan 6 gol fazlamız var herhalde. Ve yine bu maç bir skandalla Galatasaray 7-0 yenilen bir takım çıkarsa yani olabilir öyle vakalar.
Aynen.
Daha önce rastlamadığımız şeyler.
Abi zaten Beşiktaş eğer bir galibiyet alırsa zaten Galatasaray'ın şampiyonluk şansı bayağı azalıyor değil mi?
Evet.
Yok 0. 0-0. Biz
0.
Sıfır mı?
bir beraber bir galibiyet alırsak Fener'le kalıyoruz.
Ha doğru, iki kere puan kaybetmesi lazım. Doğru doğru.
Fener'le de aynen.
Aynen.
Yani Fener kaybederse, Beşiktaş da kaybederse o zaman Galatasaray'la averaja bakıyor.
Aynen. Çok kısa, çok çok kısa bir şey daha ekleyeceğim. Sonra bir şey gösterip hemen bitirelim bu programı. Hakan bunu çıkarmamı istemişti benden geçen bölümde. Onun için çıkardım. İkinci yarı hep Galatasaray'ın stadyumunda oynanmasıyla ilgili. Ve gerçekten de Hakan'ın dediği gibi durum. Her zaman şöyle bakarsanız ikinci yarılarda mesela Şubat, Mayıs, Nisan her zaman Galatasaray'ın stadyumunda oynanıyor. O da bir gerçek.
Bir de bak kaybettiğimiz şampiyonluklarda burada. 2019'da 2-0. Şeyde 2018'de 2-0 yeniliyoruz. Bir de bir tane daha bir maç daha 2014 mü? 2014'te bir de 2014'te. Onların 3 tane şampiyonluk kaybettik bu maçlarda.
Darısı 2021'in başına.
İnşallah 2021'de gelmez. Gelmez ya.
Fener şampiyon olamaz. Bu kadar basit. Beşiktaş olur.
Fener ikinci bile olamaz kardeşim.
Bence de Beşiktaş olacak da yani bir böyle şey yani dua sadece benimkisi. <chuckles>
Aynen. Peki son bir şey daha soracağım. Hatta sorup bir şey göstereceğim. İlk göstereyim.
Bu arada sormadan önce bir şey söyleyebilir miyim?
Evet arkadaşlar, o zaman Sergen mi Fatih Terim mi?
Bu ne kardeşim?
Bize ne izletiyorsunuz burada? TikTok programı mı lan burası?
Sağ olsun bir arkadaş böyle bir şey hazırlamış.
Allah.
Ben de gördüm, eklemek istedim. Tabii ki bu tartışılacak bir şey değil. Ama Sergen Yalçın'ın da önü çok açık ve bence de ilk şampiyonluğunu her şeye rağmen alacak. Yani Fener'in köpek şans tutmazsa alacak diye düşünüyorum.
Çok şans sorma. 8 senedir <chuckles> 0 kupa. Müthiş bir şansla ilerliyoruz gerçekten. <chuckles>
Bu arada bitirmeden önce şunu da söyleyelim. Bu N'Sakala kim ya? Bu ne ya? Bu N'Sakala'yı takımdan çıkarın oğlum. Bu yani ne bileyim ben. Ya, bilmiyorum ya. Rıdvan'la oynasın ya.
Sorma yani. N'Sakala Wellington mevzusu bitmedi yani. O olay bitmedi. Sezon başından beri kovalıyor peşimizi. Yani bırakmayacak herhalde. Bir Tolga Zengin'e vakasına rağmen yani şampiyon olmamız gibi.
Abi skandal ya o adamın oynadığı futbol. Yani ciddi bir skandal.
Ha bir de takımda Rıdvan var ya.
Neyse.
85. dakikada girdi oyuna, Allah aşkına biraz insaf ya. Neyse.
Evet.
Olmuyor.
Evet arkadaşlar, o zaman derbi özel programımızın yorumlamasını bitirdik. Teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın.
Diğer partta da Fener'i konuşuyor olacağız. Diğer partta izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.